Merhaba arkadaşlar. Koşullu ifadelerin anlaşılabilmesi için bir örnek daha yapalım. Girilen saat bilgisine göre günün hangi vakti olduğunu belirleyen bir uygulama yapacağız. Sabah, öğle, akşam, gece gibi ifadeleri kullanacağız. İşte günaydın desin, işte iyi günler desin, iyi akşamlar desin veya iyi geceler gibi bir metin yazsın bize. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle kullanıcıdan bir saat bilgisini almamız gerekiyor. Veya bu saat bilgisini kendimiz girelim arkadaşlar. Hep kullanıcıdan almayalım mesela. 17'yi girdik. If ile kontrol edeceğiz. Saat diyorum. Küçüktür 12 olsun. Bu sabah için yazalım arkadaşlar. Diyelim ki print işte günaydın desin. Aynı değişken üzerinde işlem yaptığımız için, yani bir değişkene ait farklı durumları kontrol ettiğimiz için elif'i kullanabiliriz. Yani hep if if şeklinde gitmeyeceğiz. Saat diyorum. Küçüktür kaç olsun? 18 demiştik. 18'den küçükse print ile iyi günler desin. Elif saat diyorum. Küçüktür 21 olursa print ile iyi akşamlar desin. Bu sayı aralığı dışında olursa da yani else diyelim. Else'de şart belirlemiyoruz arkadaşlar. Yani buradaki şartların hiçbirisi gerçekleşmediği sürece o çalışacak olan kod grubudur. Şurada tek nokta olmuş, iki nokta üst üste yapıyorum. Print ile de iyi geceler desin. Evet, şimdi saat 17 için bakacak. Saat 17 12'den küçük mü? Hayır. Saat 18'den küçük mü? Evet. 17 18'den küçük olduğu için buradaki şart çalışacak ve iyi günler yazacak. Buradaki şartların hiçbirisi de çalışmayacaktır. Çalıştırıyorum, bakın iyi günler dedi. Saat bilgisini değiştiriyorum mesela. 23 yaptım. Bakın iyi gecelerde. Buradaki şart gerçekleşti mi? Hayır. Buradaki şart gerçekleşti mi? Hayır. Buradaki gerçekleşti mi? Hayır. Ne yaptı? İyi geceler dedi. Yani else bloğu çalışmış oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimize kadar koşullu ifadelerde yaklaşık 4. dersimiz oldu. Hep tek bir koşul kullandık dikkat ettiyseniz. Ama koşullarımız her zaman tek bir tane olmuyor ki. Mesela kullanıcı adı ve şifre girişinde hem kullanıcı adı doğru olacak hem şifre doğru olacak. Ama biz burada sadece tek bir koşul kullandık. Hadi bir sonraki dersimizde de birden fazla koşulu nasıl birleştirdiğimizi görelim. Mantıksal operatörleri de görmüş oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.